O benim ebedi yolum, bazen de çocuğum. O bir sevgiden öte sağlam kara gün dostu. O benim aylarım, yalansız yıllarım. O saatlerden öte çılgın dakikalarım.
Rahatsızlığından dolayı uzun bir aradan sonra Kıbrıs sahnesiyle dönüş yapan Fedon'la röportajdayız. Müziği bırakma gibi bir lüksüm yok diyor.
Biraz rahatsızlıklar falan oldu. Artık bizim müziği bırakma gibi bir lüksümüz yok. Yani biz bıraksak o bırakmıyor. Onun için Allah güç verdiği müddetçe devam edecek bu. Aşığım yanında olamazsam da, aşığım sana dokunamasam da, geri dönüş olmasa da.
Ünlü sanatçı hastalığını nasıl yendiğini anlatıyor.
Rabbim, onun gücü, ona inancım, onun bana verdiği manevi güç, gene koç gibi ayaktayım. Kim destek oldu? Kimse destek olmadı. Kimse destek olmadı. Hani bir laf vardır. En sinir olduğum laflardan biridir. Ben her zaman şarkıcıyım derim, sanatçıyım demem. Çünkü öyle sanatçı abilerim var ki, nasıl ben biraz önce dedim haddini bil, onlar da bana haddini bilirler.
Usta müzik adamı geride bıraktığımız iki bin on üç yılında sanat dünyasından çok önemli isimleri kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyor.
Ben yetmiş yaşıma geldim. Ha, bunun iyi geçecek, iyi de olacak, kötü de olacak. Tabii ki iki bin on üçte e, kaybettiğimiz çok değerli isimler var. Onun için göze battı. Sanat camiasından, işte tiyatrodan olsun, şarkı e, camiasından olsun çok büyük isimler kaybettik.
Bazı şeyler anlatılmaz, yaşanmadan anlaşılmaz.
Katlanmayı bilmeyen aşkı çekemez. Aşka mahkum edilen garip gülemez.
Sana doymaya ah be sevgilim, bir hayat yetmez ki. Bir kıyısından başlasak aşkın var.
Fedon hayatta sağlık, barış ve mutluluğun çok önemli olduğunun altını çiziyor.
Benim için e, en mühim olan sağlık, barış ve mutluluktur. Para nasıl olsa gelir.
Sizin için nasıl geçti peki efendim?
Benim için iyi geçti işte, görüyorsunuz koç gibiyim.
Maşallah. Evet.
İşim de var. E, ailem huzur içinde, çocuğumlarım, ben, işim. Daha ne isteyebilirim ki yani?
Fedon çocuklarına bırakacağı en büyük mirasın isminin olduğunu söylüyor.
Aslan gibi bir isim bırakıyorum ben çocuklarıma. Ben Fedon'un oğluyum, ben Fedon'un kızıyım dedikleri zaman Sinirlidir, huysuz ihtiyardır ama adam gibi adamdır Fedon. Hiç tevazu göstermeyeceğim bir konudur. Çocuklarıma bıraktığım en, bırakacağım en büyük miras budur.
Kollarım seni bekliyor, haydi koş. Geçmişi unut bir tanem, bana koş. Koş, mutluluk bizi bekliyor, haydi koş.
Uzun yıllardır müzik dünyasında olan Fedon kimleri dinler acaba?
Damar tabir edilen mesela bir Orhan abi, Mine Koşan, Selami Şahin, Kibariye, Ebru Gündeş, Sibel Can. Caz da dinlerim. Ama cazı severek dinlemem. Onun için de az dinlerim. Yani bilmediğim şeyi ukalalık olsun diye işte ben Benny Bennett dinlerim yahut filan. Yok. Bazı sesler çok iyidir. Bu da ayıp bir şey değildir. Ben bunu söylediğim zaman bana kızıyorlar. Aa, çok iyi bir ses. Ya iyi de sen siyah rengi seversin. Ben beyaz rengi severim. Rengin tartışması olur mu? Ne seninle ne de sensiz olmuyordu. Şimdi neden, neden canım bu özlem? Hazır mıyız? Aşık. Ah, bir isteğim ben. Atabilirsiniz, atabilirsiniz.